Volkan, hazır mısın?
Hazırım Kerem abi.
Kayıttayız.
Evet, şimdi bugün de size dünyanın en iyi sıcak çikolatasını paylaşacağım. Yapımı çok basit, çok kolay. Şöyle Nutella alıyoruz. Nutella. Ve sadece süt. Başka hiçbir şey yok. Yani işte tozmuş, tenkmiş öyle şeyler yok. Nutella ve sütten yapacağız sadece. Şöyle alıyoruz. Şöyle dolu bir kaşık Nutella aldık, attık. Ondan sonra sütümüzü koyuyoruz Kerem abi. Sonra bunu ısıtacağız, o kadar. Yani evde mesela tencereyle de yapılabilir. Tencereye bir kaşık Nutella dolu dolu ve bir bardak süt ve ısıtıyoruz. Başka hiçbir şey yok. Şöyle karıştırabiliriz. Topak olmaması için. Nutella bu sıcak çikolatada en iyisi. Isıttık. Yani biz cimbali de yapıyoruz ama bunu evde ocakta da yapabilirsiniz. Yaklaşık beş dakika falan kaynatmanız yeterli. Kaynadığı zaman evet, şöyle fokurdadı, bitti. Bakın nefis bir sıcak çikolata yaptık. Şöyle döküyoruz. Bu böyle tamam. Çok güzel bir sıcak çikolatanız açın. İ- içime hazır. Veya süslemek istiyorsunuz. Şöyle bir kremayla da üstüne de şöyle biraz hafif bir kahveyle afiyet olsun.